Evet, 2013 yılını geride bırakıyoruz. 2014 ile ilgili artık her yönden farklı değerlendirmeler öne çıkıyor. Hem 2013'ün nasıl geçtiğine ilişkin hem 2014'ün nasıl olacağına ilişkin. İşte bunlardan biri de tatiller. 2013 yılında çalışanlar 117 gün tatil yaptı. Peki 2014'te nasıl bir tatil tablosu var karşımızda?
Çarşamba gününe denk gelen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve Perşembe günü olan 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde de birer gün tatil yapılacak. 2014'ün en güzel sürprizlerinden birini ise pazartesi güne denk gelen 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı yapacak. Hafta sonu tatiliyle birleşecek olan 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı 3 günlük tatil yapma imkanı verecek. 27 Temmuz Pazar günü Ramazan Bayramı arifesiyle başlayan ve 30 Temmuz Çarşamba günü sona eren bayram tatili 3 mesai gününe denk geliyor. Böylelikle hafta sonu tatiliyle birlikte toplamda 5 gün izin yapılabilecek. 2013 yılının en uzun tatili olarak bilinen ve 9 gün izin yapılan Kurban Bayramı ise yeni yılda bu imkanı veremeyecek. 3 Ekim Cuma günü Kurban Bayramı arifesi günüyle başlayan tatilin birinci ve ikinci günü hafta sonu olacak. Pazartesi ve salı günleri de 3. ve 4. gün tatillerine denk gelecek. Kurban Bayramı boyunca toplamda 5,5 gün izin yapılmış olacak. Toplamda 14,5 gün olan resmi ve dini bayram tatillerinin 3,5 günü de hafta sonuna denk geliyor. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın cumartesi gününe rastlaması nedeniyle bugün hafta sonu tatilinde geçirilecek. Çarşamba güne denk gelen 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı tatili ise 28 Ekim Salı günü öğleden sonra başlayarak 1,5 gün yapılacak. İşte gün gün tatil tablosu. Yılbaşı 1 Ocak bir gün tatil. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı 23 Nisan bir gün tatil. Emek ve Dayanışma Günü 1 Mayıs bir gün tatil. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı 19 Mayıs bir gün tatil. Ramazan Bayramı arifesi 27 Temmuz yarım gün tatil. Ramazan Bayramı 28-30 Temmuz 3 gün tatil. Zafer Bayramı 30 Ağustos 1 gün tatil. Kurban Bayramı arifesi 3 Ekim yarım gün tatil. Kurban Bayramı 4-7 Ekim 4 gün tatil. Cumhuriyet Bayramı 29 Ekim 1,5 gün tatil.
Erdal'a söyle girsin.